Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün
Aa lan.
<laughs> Umut'la birlikte e, Danger Zone'da Blacksite atlıyoruz bu sefer. Umut hoş geldin.
Hoş buldum Ömerciğim.
<laughs> E, tam böyle karşındayken gözümün önünde öldün Umut.
Vallahi kötü oldu ya.
<laughs> Vallahi videonun başında Allah'tan ısınmaydı.
Ama a- a- öcümüzü aldım.
Evet, ben de havada duran birinden öcümüzü aldım hani. <laughs> Hıncımı ondan çıkarttım. Ne?
Aa bak kanka evin içinde. Vallahi aldı beni.
Ee, bir kere yanlış öl, öl... Konuşamadım abi ya. <laughs>
Bir kere yanlışlıkla öldük.
Ee, hani bir kere daha burada oynamıştık ya seninle. O ilk, ilk atladığımız yere atlayalım istersen gene.
Hı hı. Kanka orası sıkıntı değil mi ya?
Bence orası iyiydi ya. Oradan iyi toparlamıştık.
İyi tamam sen bilirsin.
Ya da bilmiyorum, sen de bilirsin ya. <laughs> Evet, hadi bakalım.
Kanka benim planım e, köşeye atlayalım bak.
Tamam hadi nereye atlayalım sen seç.
Şu mesela kanka piknik alanı.
Ben de oraya geliyorum hadi. Tamam, ben de üstüne atladım. Bonus keşfimi aldım abi.
Hadi bakalım.
Bak şu deniz fenerini oraya atlayan ikiliyi o, o, biz oradan avlayabilir miyiz? İyi bir tabancamız falan olsa avlarız aslında.
Aynen aynen doğru diyorsun. Onu oradan çıkarmamak lazım.
Şu U S P'miz olsa mesela, susturuculu tabanca. O gayet good yani.
Aynen doğru diyorsun.
Evet hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaş. Oo, ben silahımı buldum bile abi. Daha yere inmeden silahımı buldum ama iki yüz kilometre ötesine düştüm. <laughs>
Olsun olsun güzel güzel. Ben de Molotov'la başladım.
Tamamdır abi.
Hadi bakayım.
Lan hop. Arkadaşlar ne oldu? Lag oldu bir anda. Ye- yere düştüm, ilginç. Lan ya, molotofu buldum da mecbur molotofu şuna kullanacağım.
Evet.
Ya da yok, hiç onu yapmayacağım. Çünkü silahın skinini kaybetsin istemiyorum. Molotofla açınca skin kaybediyor silah. Oh.
Kanka deniz fenerinin oraya.
<laughs> Molotof mu attım?
Aynen. Tamam.
Tamamdır abi. Ben de şuradan silah aldım kendime. M P dokuz buldum.
Kanka ben evin içine kaçtılar. Onları oradan çıkarmamaya çalışacağım.
Tamam ama... Aa, adam geldi. Adam geldi. Oo, vurdum ama mahvetti canıma. Hop, bir adam daha geliyor. Umut. Üst tarafta.
Kanka ne? Or oraya mı diyorsun? Dur ben orada değilim kanka.
Buradan feci saldırdı da herif. Bunun takım arkadaşı da burada bir yerde, sesi geldi. Bomba attı çünkü buraya.
Kanka ben şeye bakıyorum. Deniz fenerindekileri çıkarmamaya çalışıyorum.
Ama arkana dikkat et. Bak adam sana sıkıyor.
Aa a- arka, arkaladı arkaladı.
Tamam, öldürdüm öldürdüm.
Bak burada tabanca mabanca falan var, almadıysan alabilirsin.
Kanka bana bir tüfek lazım ya.
Valla iki adama şarjörleri bitirdim yani, ilginç. Burada çekiç var. Çekice elli dolar vermem. Ha, bedava mermi buldum ama biraz mermi harcadım tabi. Şöyle abi aşağılardan gidiyorum. Hemen lootlayıp geleceğim senin yanına.
Kanka benim yanıma gelmen lazım yoksa patates olurum.
Tamam, arkadan çıktım abi. Radyo kulesine bir basalım mı? Adam mı var?
Kanka ben şeye sıkıyorum ya. Bu bayağı canlarını azalttım ikisinde.
Onlarla bence çok uğraşmayak ya. Mermimizi bitiririz. Çok mermi bulamıyoruz çünkü. Artık varsınlar kaçsınlar ya. Adamlar yaşadıklarına göre o kadar.
Gerçi doğru, adamlar hiç pes etmediler ha. Ben o kadar sıktım. Hayatı sıkı sıkı tutunlar derken bak drone çağırdılar, üçkağıtçılar. O zaman kaçalım ben de.
Aynen, en mantıklısı.
Kanka M P beşim falan var mı ya? Ya da gördüm. Oo biri bana sıkıyor. Oo Ömer arkamda.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Vaziyet al. Nereden geliyor adam?
Kanka dümdüz o baktığın hizadan. iki yüz yetmiş yönündeydi. Önümde şu an.
Dur dur dur, vuracağım onu. Oo, bana bir tane vursa yamulturdu. Elinde pompalı vardı da. Allah'tan vuramadı abi.
Aldın mı kanka?
Aldım aldım. Bak şu çok tehlikeli. Bunun yanından çok fazla gitmeyen, uzaktan biri kesiyorsa şu varili patlatabilir. Aha, o adam bir daha mı geldi?
Kanka.
Abi buraya bir yere geldi. O adam bir daha vurabiliriz. Gel. <laughs>
Hadi güzel.
Aa gel.
Hakan önümde.
<laughs>
Ne oldu?
Abi varili patlattım, herif yanındaydı, öldü.
Ulan Ömer ya ne vicdansızsın.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel patlattı. Dördüncü kilimizi de aldık böylelikle.
Herif, herif yok oldu yemin ediyorum.
Vallahi atomlarına parça. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Lan ya harbi güzel öldü. Oo, burada pompalı var bak, alacaksan al. Daha güzel pompalı.
Kanka yok. Öyle mi? O zaman alayım.
Şu oto pompalı. Bak adam bu sefer de buraya indi. Adamı yine takip edebiliriz. Hop, adam mı var?
Ömer Ömer öldüm.
Tamam geliyorum. Dur.
Kanka yedi, yedi saniye dayan. beş, dört, üç, iki, bir. Kanka dayan geldim.
Anam mermi bitti be.
Kanka yanına atladım da ben niye buraya geldim ya?
Adam nerede ya?
Kanka vallahi göremedim ben. Ha Ömer önümde önümde Ömer Ömer.
Dur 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 geliyorum.
Aa!
Kaç sen, kaç kaç kaç. Tamam sıkıştırdık. İşte bu be.
Vay seni hanım evladı seni.
<laughs> Tamam evladım. Bunun M P yedisi lan, mermisi bitmiş be. İkisinin de mermisi bitik abi. Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Abi ya kötü oldu. Nerede kanka, hangi yönde?
Öldü.
Oo. Ömer bir canın kaldı kanka galiba.
Vallahi bir canım kaldı. Bastım ben şeyi.
Kanka kullan kullan.
İki kere şeye bastım ha. Lan mermi söylememiz lazım. Mermi kalmadı ya.
Aynen aynen kanka, mermi söyleyeyim mi?
Aynen ben, ben de söyledim bir tane. Sen M P yediyi alaydın istersen ya. M P yedi güzel silahtır.
Kanka M P yedinin nerede?
İçerideydi.
İçeride mi? Tamam.
Aynen. Ben de şöyle etrafı kolaçan edeyim abi. Abi biri daha geldi. Bayağı vurdum ona. Bu arada arka kaçıyor bak bak. Terbiyesiz kaçıyor. Ama o şurada arkada. İçeri girdi. Kulübenin içinde. Of öldüm. Saklan saklan saklan. yedi saniye dayan. Kaç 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 arkaya kaç istersen. Heh, tamam geliyorum abi. Abi biraz uzağa atlayacağım ben. Orada biraz sıkıntı oldu gibi.
Öyle aldı beni. on sekiz saniye sonra ben doğacağım kanka.
Allah ben de çok kötü.
Sen al kanka alanı atladın değil mi?
Ya ben atladım da bura alanda değildi ya. Üf, şanssızlık. Dur hemen bir zırh, bir silah, bir mermi, bir de bir de ne söyleyeyim lan? Burada biraz şey yapmamız lazım. Tekrar küllerimizden geri doğmamız lazım.
Kanka ben de şey söyleyeceğim ya.
P doksan söyledim ben. P doksan getirtiyorum. Daha hala on üç düşman var ya. O kadar öldürdük bir de.
Vallahi ya bu el hiç ölmediler ha. E getirsene ya. Benim dronlar nerede kaldı kanka? Benim dronları düşürdüler mi? Öyle bir şey var mı?
Yo sen benden sonra sö- ha onu da düşürebiliyorlar bu arada.
Yapma be.
Ama sen benden sonra söyledin ya, gelir. Taba bas görürsün ha, bak geldi.
Ha tamam gördüm.
Ha, ben biraz daha para kazanıp bir de şey almam lazım şu. Sağlık iğnesi almam lazım. Şöyle bir buraları biraz lootlayalım.
Hadi kanka. Tamam. Hala on iki düşman ya, inanılmaz.
Lan bir de o kadar vurduk ya. Hepsi sürekli tekrar tekrar geldi demek ki.
Aynen aynen, aralıklı ölmüş ki hepsi.
Abi supply drop falan geldi. Aa, adam var. Öldü.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan bir anda karşıma çıktı, korktum ya. Abo sınır geliyor abi.
Kanka bu şeyi al, drone al artık.
Evet evet. Drone.
Aa.
Eyvah abi sınır geliyor, drone da geliyor hadi. Drone artık getir. Heh. Sınır gelmese ben alacağım da sınır gelip duruyor.
Kanka alırsın, zaman var.
Tamam tamam aldım. Abi adamın loot'unu toplayamadık ya sınıra da.
Ömer çatıda, Ömer çatıda.
Aynen hadi ona basalım. Sen dur oradan git, ben de şu soldan gideceğim. Ya da birlikte gel buradan gidelim. Ama bilmiyorum. Oo, birinde auto sniper var ha.
Oha bir anda altı kaldı.
Abi bu adam nerede ki?
Kanka çatıdaydı ama. Aa!
Çatıya... Nerede? Dur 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 dur.
Ömer, Ömer, Ömer çatıda. Diğer çatıda.
Dur geliyorum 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 geliyorum. Hangi çatıda?
Ben ka- kaçtım kanka.
Ha.
üç yüz on dört yönü kanka.
Gördüm evet. Aynen gördüm. Abi solumuza drop gelecek. Onu alalım. Onu almaya gidelim. Bak solumuza drop gelmiş. Yo bir dakika. Abi şu yönüne gelmiş ya. Nasıl alacağız onu? Hop Allah çıkma çıkma. Sniper var. <laughs> Ama ben öldüm zaten. Ben gelemiyorum ya.
Yapma be.
Şey kapandı ya.
Benim kolsuzluğu izleyeceksin ha şimdi.
<laughs> Yok ya vurursun. Sadece bir zırh söyle istersen, zırhın yok. Wow.
Lan ne oluyor?
Sınır geldi. <laughs> Hadi. Ah be ulan.
Ağzına edeyim ya. Hiç vuramadım.
O, ona yok vurmuşsundur ya. Kan aktı çünkü.
altmış üç vurmuş.
altmış üç mü vurmuşsun? Adamın o zaman otuz beş canı kaldı abi adamın.
Hmm, alınan hasar yetmiş yedi.
Üç, yine üçüncü olduk Umut ya. Bir ikinci bir üçüncü. <laughs>
Aynen. Bir birinci olamadık ya.
Ama her seferinde ilk üçe giriyoruz ya.
<coughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekranda çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.